Sanırım bugün çok güzel bir gün olacak. Dershanem de yok. Tüm gün telefonla takılabileceğim.
Acaba bizim kız şu an ne yapıyor? Gel bir bakalım istersen. Tamam, ben hemen gidip geliyorum. Kızım, sen ders çalışmıyor muydun şu anda?
Anne, nasıl olsa dershanem yok. Bugün telefonda oynayabilirim.
Kızım, dershanenin olmaması senin ders çalışmayacağın anlamına gelmiyor. Sınav senendesin ve her gün düzenli olarak ders çalışmalısın. Bu şekilde teknoloji bağımlısı olarak kalırsın ve bu sana çok zararlı sonuçlar olarak geri döner kızım.
En fazla ne olabilir ki anne? Biraz beni salın da dinleneyim.
Sen bilirsin kızım. Biz senin iyiliğin için diyoruz. Ama yine de sen bilirsin. Sonra görürüz.
Tamam anne, artık çıkabilirsin odadan.
Kız ne yapıyormuş? Sorabildin mi? Sordum. Ders çalışmıyormuş. Telefona takılıyormuş. Çok kötü şeyler olabilir. Onun için üzülüyorum. Bilmiyorum. Bu zamanlar bize çok karşı çıkıyor. Haklısın canım. Bilmiyorum. Bakacağız. Ben bir konuşmayı deneyeceğim birkaç gün sonra. Bugün nasılsın? Ben çok iyiyim. Sen nasılsın? İyi gözükmüyorsun pek.
Pek emin değilim. Bilmiyorum. Bu sıralar belim ağrıyor ve elim uyuşuyor.
Ne? Umarım iyisindir. İsterseniz bir doktora gidin. Annene falan söyle.
Söyleyeceğim zaten. Kötü şeyler olabilir ve korkmaya başladım.
Umarım iyisindir.
Umarım.
Hoş geldin kızım. Nasılsın? Peki gözükmüyorsun. Bir şey mi oldu okulda?
Anne, pek bir şey olmadı aslında ama sana bir şey söyleyeceğim. Son zamanlarda ellerim çok uyuşuyor. Neler olduğunu anlamadım. İstersen bir doktora gidelim çünkü çok korkmaya başladım.
Ne? Sen ciddi misin? Niye bunu daha önceden söylemedin bana? Keşke daha önceden söyleseydin. Ya önemli bir şeyse? Her, çabuk gelmen lazım. Acilen doktora.